Merhaba millet, yazma çekilişiyle geldim. Hadi bakalım, yeni yazmalarımız geldi. Yazma çekilişimiz başlıyor bugünden itibaren. Pazartesi gününe kadar sürecek. Pazartesi gününe kadar bu videonun altına en çok yorum yaparsanız, beş tane arkadaşınızı etiketleyip videomu beğenirseniz, beni de takip alırsanız size yazma gönderiyoruz. Ee, çekilişten hediye çıkma oranınız artıyor arkadaşlar. Şöyle yeni modellerimizi göstereyim. Daha ütülenmedi. Şöyle göstereyim. Şu modelimizin biri. Vay vay vay, çok güzel yazmalar. Bakın bu da çok güzel olmuş. Ve size muazzam bir model daha göstermek istiyorum ki bu yeşil. Çok güzel. Daha ütülenmedi. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, tek yapmanız gereken beş tane arkadaşınızı bu videonun altına etiketlemek, beni takip almak, videomu beğenmek ve en çok yorum yapmak. En çok yorumu yapan kazanır. Sizi seviyorum. Hadi bakalım, pazartesi günü çekilişin sonucu açıklanacak. Takipte kalın. Efsane modeller, sakın kaçırmayın. Yazmaların renginin e, oyasıyla uyumu çok harika. Kesinlikle bu çekilişi kaçırmayın. Kadın erkek herkes çekilişimize katılabilir.